Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Kanalıma hoş geldiniz. Bu sizlerle birlikte Age of History 3'ün yeni bir bölümüne daha karşınızdayım. Age of History 3'te arkadaşlar Bloody Europe 2 Modern Dünya serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanala abone olup videoya katmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Hatırlarsanız en son arkadaşlar Türkiye'yle modern dünya yapıyorduk. Bayağı bir gelişmiştik. Bayağı bir gelişmiştik yani ekonomi konusunda daha toprak falan çok almadık. Arkadaşlar bizim şu insan gücümüz, yani insan gücümüz, evet maksimum insan gücümüz yavaş arttığı için şu anda ordu şu anda hala çok düşük durumda, yani gelemiyor ordu. Onu yükselteceğiz, sıkıntı yok da. Şöyle büyüme oranını artırsak hepsi çözülecek de büyüme oranı işte kolay kolay artmıyor. Birisi 60, birisi 64 galiba, tamam. Dünyanın ikinci sırasındayız. Yani Rusya ile aramızda çok da büyük bir fark yoktur. Hatta biz birinci dahi olabiliriz yani Rusya. Oğlum herkes bizimle rakip anasını satayım. Bari ne yapalım, Fransa, İspanya ile aramızı geliştirelim. İran'ı falan alacağım, onlar çok fazla şey yapmama gerek yok da. Bunlar büyüme oranını arttırıyor, evet. Arkadaşlar bu binalar büyüme oranını <laughs> Binalar büyüme oranı arttırdıkları için o binaları inşa ediyorum ben, maksat büyüme oranımız daha hızlı artsın. Çünkü büyüme oranı artmadığı sürece arkadaşlar, yani büyüme oranı dedim de insan gücümüzün artması gerek ki bizim daha fazla savaşlara girelim yani. Domates tarlası, muz tarlası. Mesela bunlar değil de mesela şey var mı ya? Mesela en çok büyüme oranı ne veriyor? %8 pazar yeri mantıklı. %10. O zaman arkadaşlar biz şey yapalım. Mekanize çiftlik yapalım. Rakiplerimizi seçelim şimdilik. Polonya yapalım. İtalya. Rusya bilerek yapmıyorum ki aramız şu an 0 yani çok kötü değil. Ukrayna ile ittifak kuruyoruz da Ukrayna ben rakip seçmedim değil mi? Yok, tamam. Ordu nerede? Ha, ordu burada, Suriye alacak. Öncelikle şunu alalım. El Nusri Front Murnt işte. Ya da önce direkt Suriye alalım, zaten o da gelecek savaşa. Ya Azerbaycan geliyor. Lan! Hemen saldırıyoruz. Saldır artık.
Konuş artık.
Tamam. Evet arkadaşlar, bitti mesela. Bir de nükleer reaktör inşa edelim arkadaşlar. Tamamdır. Artık nükleer reaktörümüz var. Şu an dünyanın birinci sırasındayız. Yani tabii de. Almanya'ya geçtik sayılır. Ve biraz daha atom bombası inşa edelim. Kime saldıracağız? Yunanistan'ı komple alalım diyorum ben. İtalya, Egypt, Mısır da gelecek. Oğlum Roma nerede lan? Oğlum Roma yok etmişler arkadaşlar. Roma burada bir yerde olması gerek. Mesela bari Yunanistan saldıralım da Egypt, Mebcip, İtalya, İtalya gelecek. Siz kimsiniz ya Allah aşkına ya? Utanmaz herifler daha burada gelmiş ya benim topraklarımı alıyorlar. Şerefsize bak, her adası ayrı yerde. Alamıyorum çünkü topraklarımın hepsini işgal ettikleri için arkadaşlar. Ama ordunun birisi gitsin oraya. Ben de şunları arkadan arkadan indireyim.
Tamam, bitti. Yunanistan komple alabiliyorum. O ne lan? Adaları alsam yeter ya. 100 oldu. Mora adasının bir kısmını bırakalım. Koalisyonumuzu 100 yapmıyoruz ki koalisyonla uğraşmayalım. Agresif genişlememizi. Keşke bir Mısır'a falan atom bombası atsaydık. Gelecek topçu inşa ettik. Güzel. Şu anda bizde arkadaşlar en çok üretilen şey tabii de porselen. Ondan sonra kömür var. United King Kong bizden daha çok üretiyor. Elmas da yapıyormuşuz lan. Yunanistan komple alıp bitirmek istiyorum artık, anasını satayım. Ne Yunanistan'mış lan? Kipros. Bence biz Kıbrıs'a saldıralım arkadaşlar. Çünkü Kıbrıs'ı aldığımız zaman Yunanistan da geliyor ya birlikte. İkisini birden alırız. En azından Kuzey Kıbrıs'ın yanında bir devlet olmaz. Savaş ilan ettim. Tamamdır. Tüm topraklarını Türkiye <laughs> diyorum. Yunanistan'da tüm topraklarını aldım. Tamam, güzel. Patnos neydi lan bu? Atnos muydu neydi? Şunu da alalım artık. Athos. Tamam, bunu da aldık. Güzel. Yunanistan diye bir devlet kalmadı artık dünyada. Biz şu anda daha çok Avrupa'ya doğru gidiyoruz da biraz daha şeye de gidebiliriz. Asya kıtasına. Şu anda ordumuz yani inanılmaz derecede güçlü oldu ya. Ekonomi araştırma zaten hepsini yapmışız. Araştırma kalmadı bizde. Yani dünyanın en çok araştırma yapan devletlerinden birisi. Devletiyiz yani. Diğerleri o kadar yapmamış. Şimdi biz Bulgaristan'a mı saldıralım yoksa İran'a mı saldıralım? İkisinden birisine saldıracağız. Biraz da Asya'ya gidebiliriz aslında. Yani İran mantıklı gibi bir seçenek geliyor aklımdan. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben bayağı bekledim. Agresif genişleme 13'e düştü. Çok bekliyorsunuz harbiden bu agresif genişletme arkadaşlar. Biraz sıkıntı ya. Harbiden. Şunu daha hızlı yapsalardı daha iyi olurdu. Ya da bizim geliştirebileceğimiz bir şey yapsalardı daha iyi olurdu. İtalya'yı rakip bekliyoruz. İşte Mısır'ı falan, Romanya falan dersin. 13. sırasına gelmişiz. Sıkıntı yok. Biz zaten her türlü 1'e 2'ye 3'e yani gerilip geri gidiyoruz. Çünkü İran alacağız biz arkadaşlar. O yüzden ben bu kadar bekledim agresif genişlemeye düşmesini. Mesela burada medeniyet karşılaştı dediğim zaman bizim Rusya'dan bayağı güçlüyüz sayılır. Tabii her türlü İran'dan da çok güçlüyüz. İran kim ki? Tamam. Egypt gelecekmiş, Mısır. Mısır zaten her boka geliyor anasını satayım. Hatta dur bak şöyle yapalım hatta arkadaşlar Mısır gelmeden. Şöyle Kahire'yi falan bombalayalım. Mısır'ın başkentini. Tehran falan da bombalayalım. Mısır direkt bize saldırdı yani toprağımızı almak yerine. Bu da iyi bir şey. Mısır bizim toprağımızı alana kadar biz bitiririz bunu. Aldı zaten de yani. Tamam şöyle yapalım o zaman. Biz şu 60'lık orduyu ben şuraya bir göndereyim. Bütün buradaki toprakları geri alsın. Diğer orduyla da ben toprak almaya devam edeceğim. Hop hop, ne yapıyorsun lan sen? Başkenti geri aldılar.
Güzel düştü sonunda. Komple alabiliyoruz. Komple alamıyoruz pardon. Şöyle yapalım biz. Mısır'ın bir kısmını alalım. İran'ın bir kısmını alalım. Mısır'ın bir kısmını almamın nedeni ya Mısır harbiden çok şeyler yapıyor, anladınız mı? Güzel aldık. Hemen orduları başkente gönderelim. Nerede ordu? Ordu gör bak nerede anasını. Gel lan başkente. İkinci sıraya tekrardan yükseldik. Almanya ile işte şey yapıyoruz. Evet arkadaşlar, biz bugünkü bölümümüzün sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu bölümde de bayağı bir savaştık. Diğer bölümlerde arkadaşlar daha büyük savaşlar döneceğine inanıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup videoya katmayı unutmayın. Hoşça kalın.